İddia Rakip Bul Ligi'nin ulaşım sponsoru Sun Express ile goller ödülleniyor. Her ay Rakip Bul Facebook sayfasında seçilen en iyi golün sahibine gidiş dönüş Sun Express bileti hediye.
İddia Rakip Bul Ligi sponsorları İddia, Nesine nokta com, Nivea Men, Sun Express ve Radyo Spor sunar.
Ve akşamın açılış karşılaşmasından galibiyetle ayrılan ekip Kavuklar oldu. Kaptan Ahmet ve Orhan'la birlikteyiz. Evet Ahmet Hocam, nasıl maçta nasıl değerlendirirsin?
İyi mücadele oldu, güzel maçtı. Ee, yine istemediğimiz goller yedik. Ee, daha iyi olacağız inşallah. Ee, playoff hazırlanıyoruz zaten. İyi olacak inşallah, iyi mücadele ettik. Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. Orhan'ı ayrıca kutluyorum. Sözü ona bırakıyorum.
Evet Orhan, muhteşem gollere imza attın. Takımın yıldızıydın. Neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Çok iyi bir maç geçti. Güzel bir maçtı. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki maçlarınıza başarılar diliyoruz. Galibiyetinizi de tek, tebrik, tebrikler ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi akşamlar.
Geliyorum hemen.